Sevgili gençler, herkese merhaba. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Oryantilik sporunda yarışmacılara verilen haritalar yön bulmalarını ve hedefe en kısa sürede ulaşmalarını sağlamaktadır. Buna göre Kaz Dağları'nda yapılacak olan yarışmada sporculara verilecek aşağıdaki haritalardan hangisi hedefe ulaşmada daha faydalı olacaktır? Şimdi gençler, oryantilik sporunda hedefe bir e, araziye bir hedef yerleştiriliyor ve bu hedef en kısa sürede bulunmaya çalışılıyor pusula ve harita yardımıyla. Biz arkadaşlar izohipsler arası yükselti farkına bakacağız. İzohipsler arası ne kadar arkadaşlar az artıyorsa ölçek o kadar büyük demektir. Bakın A şıkkında beş beş artıyor gençler. B'de on on artıyor. Bakın yirmi, otuz, kırk oluyor. C'de elli elli artıyor arkadaşlar. D'de yüz yüz artıyor. E'de ise iki yüz iki yüz artıyor. Sevgili arkadaşlar, izohipsler arası ne kadar az ise ölçek o kadar büyüktür dedik. Cevabımız Adana olacak. Çünkü ayrıntı orada fazla olacaktır.